Merhaba. Halikarnas balıkçısının cenneti, Herodot'un memleketi, Turgut Reis'in de memleketi, onu ekliyoruz artık bundan sonra. Dünyanın en güzel yeri, kedilerin ve köpeklerin bile arkadaş olduğu dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan merhaba. Bugün Akademiya Vakfı'nın genel kurulu gerçekleşti ve Başkan Özaykartal da hem gündemi belirlemek hem de neler yapıyor diye tekrar bir hatırlatmak adına bir araya geldik Akademiya Vakfı'nın binasında, salonunda. Başkanım, mesafemizi biraz uygun tutarsak maskenizi çıkartabilirsiniz. Ben birazcık uzak duracağım. Çünkü ses biraz daha net gelsin diye.
Tamam.
Başkanım, bugün genel kurul oldu. Bize biraz bahseder misiniz? Bugün neler oldu?
Bugün dördüncü genel kurulumuzu, yani bu yönetim kurulunun göreve geldikten sonraki dördüncü genel kurulunu yaptık. Geçmiş dönem faaliyetlerimizi aktardık. Genel kurulumuzu büyük bir keyifle ve büyük bir uyumla, oy birliğiyle yaptık. Geçmiş dönem faaliyetlerimiz ibra oldu. Yeni yönetim kuruluna bir arkadaşımızın istifası nedeniyle yeni bir üyemiz geldi. Yeni üyelerimiz katıldı. Yeni üyelerimiz bize yeni bir heyecan, yeni bir kan, yeni bir enerji taşıyorlar. Umarız önümüzdeki günlerde daha aktif, daha farklı alanlarda bu yükseliş çizgisini daha da artırarak devam edeceğiz diye umut ediyorum. Bodrum'un kültür, tarih ve arkeoloji alanında ihtiyaç duyduğu tüm projeleri sırtlama, üstlenme konusunda heyecan duyan bir ekip var. İnşallah bu ekip Bodrum için güzel şeyler yapmaya devam edecek. Bugün de onun yenilenmesi, onun tazelenmesini yaşadık.
Evet, dileriz öyle olsun. Akademi Vakfı'nın son dönemde en çok popüler olarak anıldığı konu tabii ki Mozelyum. Mozelyum ne aşamada, bir de onu isterseniz hatırlatırsak.
Tabii. Şimdi tabii vakfımız birçok faaliyetler yapıyor fakat en popüler olanı ya da toplumda ya da siz değerli basın mensuplarının en çok ilgi duyduğu Mazoleum olduğu için sanki AcademiaVakfı sadece ve sadece Mazoleum projesini yürütüyormuş gibi bir yanlış algı doğdu. Aslında böyle değil. İşte malumunuz gene sizler de haberini yaptınız. Biz göreve gelir gelmez uluslararası Mazoleum çalıştayını yaptık ama hemen arkasından işte kaledeki restorasyonlarla ilgili uluslararası 2 günlük bir kale restorasyonu ile ilgili kale çalıştayı yaptık. Arkasından geçtiğimiz Mart ayında Deguva Alman Sualtı Arkeoloji Enstitüsü ile Uluslararası Sualtı Arkeoloji Sempozyumu yaptık Bodrum Belediyesi'nin desteğiyle.
Profesör Fahri Işık'ın Uygarlık Anadolu'dan Doğdu kitabının yayınlamasını yaptık. Önümüzdeki dönemde de sur duvarları ve diğer konularla da ilgili çalışmalarımız var. Fakat tabii ki en önemlisi Mazoleum ama Mazoleum'da diğer faaliyetlerimizi de çok da gölgede bıraksın istemiyoruz açıkçası. O yüzden birazcık onlardan da bahsettim. Mazoleum müze projemizi 3 yıldır devam ettiriyoruz. Malumunuz çalıştayla başladık. Ortada bir fikir vardı. Bu fikri projelendirelim mi diye dünyadaki tüm konunun uzmanlarını 2 gün boyunca Bodrum'da ağırladık, tartıştılar ve bir sonuç bildirgesi yazdılar. Ve dediler ki evet, Akademiya Vakfı'nın bu fikri projelendirilebilir dedi. 3 yıl sonucunda bir süreç atlattık. Gerekli Anıtlar Kurulu kararımızı aldık. Turizm Bakanlığımızdan Akademiya Vakfı Mazoleum Müze Proje çalışma yetkisi ve onayını, iznini aldı 2009'un Mayıs ayında. Bu tarihten sonra çok kıymetli mimarlarımızla çalıştık. Mimari konsept projeler ortaya çıktı. Bu konsept projelerimizi doğrudan Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Ersoy'a sunduk. Onun görüş ve önerilerini aldık. Değerli bürokratlarımız Müzeler Genel Müdürlüğü'ndeki yardımcı oldular. Ve nihayetinde bu fikir bir mimari konsept projeye neden oldu. Bu mimari konsept projemizi de biz yaklaşık 2 aydır Bodrum'daki tüm STK'ları tek tek yönetim kurullarını ziyaret ederek Mazoleum Müze Projesi'ni konsept, mimari konsept halini sunduk STK'lara, odalara, meslek birliklerine. Yaklaşık 10 tane STK içinde Ticaret Odası, Deniz Ticaret Odası, TÜRSAB, Bodrum Otelciler Derneği, SKAL vesaire gibi, adını unuttum olabilirse özür dilerim. 10 tane Bodrum'un çok değerli STK'sını ziyaret ettik. Projeyi sunduk. Onların görüş, öneri ve sorularını aldık, cevapladık ve önerilerini aldık. Ve bunu yazılı olarak aldık. Çünkü daha sonra tüm STK görüş önerilerini aldıktan sonra yapmış olduğumuz 3 yılın çalışmasını ve bir dosyamızı artık otorite olan, yerin sahibi olan Kültür ve Turizm Bakanlığı'na Bodrum'a dünyanın 7 harikasından birine bir müze kazandırması için tüm altyapı çalışmasını yaparak ve Bodrumluların görüşlerini ve önerilerini yazılı olarak alarak dosyamızı tamamlayıp Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Ersoy'a önümüzdeki günlerde teslim edeceğiz. Bunun için önümüzde tek bir sunumumuz kaldı. Bu pazartesi günü 5 Ekim tarihinde Bodrum Belediye Meclis üyelerimize de bir sunum yapacağız. Çok kıymetli Belediye başkanımızın ve meclisin önerilerini de, çok kıymetli önerilerini de, eleştirilerini de varsa fikirlerini de alacağız. Projemize son halini verdikten sonra ki konsept bir projedir bu. Hala önünde statik, arkeoloji, peyzaj vesaire gibi çok ciddi anlamda teknik çalışmaların yapılması gereklidir. Bizim şu an elde ettiğimiz mimari konsepttir. Eğer Kültür Bakanlığımız da bu konuya sıcak bakar ve dosyamızı olumlu değerlendirirse inşallah AcademiaVakfı olarak Bodrum'a çok çok önemli, kış aylarında da turist getirecek, kış aylarında da esnafın yüzünü güldürecek ve Bodrum halkının dünyanın yedi arkasından biri olan insanlık mirasının önemini kavrayıp ona bir müze kazandırmış olmasını sağlayacak bir projeye biz vesile olmuş olacağız. İnşallah her şey olumlu sonuçlanır. Ama artık yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik ve biz de çok yorulduk. Bu dosyamızı tamamlayıp inşallah Bodrumlar için yeni bir projeye ya da yeni projelere start vereceğiz.
Yeni projelere.
Hemen buradan da yeni iki projemizin de ben müjdesini vereyim isterseniz.
Evet, son dakika haberi veriyoruz.
Evet.
Yani yeni projeler, akademinin yeni projeleri, yeni tartışmalar başlıyor demektir. Bize de iş düşecek demek.
Bodrum'da güzel projeler yapmak, güzel tartışmalar sonrasında ancak gerçekleşebiliyor.
Çok doğru.
Biz 3 yıl boyunca Mausoleum Müze Projesi ile çok yoğun tartışmalar, yoğun görüşler aldık. İşin de güzelliği burada aslında. Çünkü daha iyi pişiyor, daha iyi demleniyor ve rafine bir sonuç ortaya çıkıyor. Önümüzdeki dönemde iki tane daha yeni projeye başlıyor AcademiaVakfı. Güçlenmiş olarak, bu genel kuruldan çıkmış olarak. Bir sur duvarlarının etrafının temizlenerek ve işgaliyeden kurtularak, Antik Halikarnassos sur duvarlarının etrafının temizlenerek ve işgallerden kurtularak bir trekking yolu ve seyir terasları olarak hazırlanmasını amaçlıyoruz. Bu noktada Bodrum Belediyesi çok değerli girişimleri ve işbirliği önerileri oldu. Bunları değerlendirdik ve şu an itibariyle Bodrum Belediyesi ile AcademiaVakfı bir ortak protokol imzaladı. Sponsorluk görüşmelerimiz devam ediyor. Çok olumlu noktalara getirdik. Çok yakın bir tarihte sur duvarlarının trekking yolu olarak hazırlanması hem turizme hem Bodrum halkına kazandırılmasını sağlamış olacağız. İkinci önemli projemiz de Milas Havalimanı yakınlarında bulunan, ana yol yakınında bulunan Karyalıların ve Leleklerin Anadolu kökenli olduğuna dair ciddi nesnel verileri taşıdığı söylenen Pilavtepe Höyüğü kazısını çok değerli hocamız Profesör Adnan Diler'in kazı başkanlığında yapılması gerekiyordu. Bu noktada Sayın hocamız gerekli çalışmaları zaten yapmış, kazı iznini almış. Bu noktada bir sponsorluk ihtiyacı vardı. Kendisiyle görüştük. O anlamda da sponsorluk görüşmelerimizi olumlu neticelendirdik. Anladığım kadarıyla önümüzdeki dönemdeki bürokratik işlemlerimiz yapıldıktan sonra çok kısa bir zamanda AcademiaVakfı ve TAV Havalimanları sponsorluğunda Pilavtepe Höyüğü kazısı başlayacak. Bu bize ne kazandıracak? Bodrum'un kadim halkları olan Leleklerin ve Karyalıların özbeöz Anadolu'nun çocukları olduğunu ve onların bizler mirasçıları olduğumuzun arkeolojik nesnel kanıtlarını elde etmiş olacağız. Buna da biz vesile olabileceksek ne kadar mutlu olacağız.
Evet, daha ne olsun demek lazım. Akademiya Vakfı yoğun bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. İki yeni proje var. Hakikaten çok ses getirecek projeler. Mutlaka çok konuşulacak, çok tartışılacak ve eleştiriler de mutlaka gelecektir. Ama her projenin Akademi Vakfı ile paylaşılmasını da ben diliyorum. Özellikle herhalde siz de dilersiniz. Çünkü gelecek her eleştiri, her öneri bir kat daha yükselecektir, bir tuğla koyacaktır. O binanın büyümesi, gelişmesi anlamında çok da önemli.
Burada önemli bir şey söyleyeceğim. Biz 2016 yılında göreve geldik ama örneğin Mausoleum müze fikri, Mausoleum'un müze proje fikri Akademiya Vakfı'nın çok değerli üyelerinin ve daha önceki yönetim kurulunun çalışmaları sayesinde ortaya çıkmış bir proje önerisi aslında. 2001 senesinde Vakıf Yönetim Kurulu Mausoleum Müze Projesi ile ilgili Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan bir ön izin zaten almış. Ve o tarihten bu yana Antik Halikarnassos, yani Bodrum'un tarihi ve arkeolojisine ilişkin çok değerli bilim adamları, bilim insanları bu çalışmalarını Akademiya Vakfı ile paylaşmış. Ve Akademiya Vakfı'nda şu an Antik Halikarnassos ve Bodrum'un yakın ve uzak tarihine ilişkin tüm belgeleri biz bir kütüphane şeklinde toparlıyoruz.
Harika.
Yani diyebilirim ki bölgemizin tarih ve arkeolojisine ilişkin en zengin akademik belgeler ve arşivler Akademiya Vakfı'nda. Dolayısıyla biz de buna ilişkin yapılacak her türlü çalışmaya elimizdeki belgelerle, arşivimizle katkı vermeye her zaman hazırız. Doğru olan da zaten onlarca yıldır buranın araştırmalarına emek vermiş akademisyenlerin belgeleriyle yola çıkmaktır. Bu anlamda biz her türlü kurum ve kuruluşla işbirliği yapmaya, elimizdeki bilgi ve belgeleri onlarla paylaşmaya ve ortak proje geliştirmeye zaten açığız.
Evet, diyecek söz kalmadı zaten. Özay Kartal, Akademi Vakfı Başkanı genel olarak olması gerekenleri, olacakları ve olmuşları aktarmış oldu. Çalışmanızda kolaylıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet, programımız burada sona eriyor. İyi günler diliyoruz. Esen kalın, sağlıkla kalın.